Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Güneydoğu Anadolu bölgesinin beşeri özelliklerini işleyeceğiz. Hemen bölgemizin haritasını yerleştirdikten sonra illerimizi yerini belirttikten sonra bölgemizi ikiye bölüyoruz. Doğuda kalan kısmına Dicle bölümü diyeceğiz. Batıda kalan kesimine Orta Fırat bölümü diyeceğiz arkadaşlar. Ve bölgemize dahil olmayan Şırnak ve Kilis illerinde yazdım buraya. Sebebi şu arkadaşlar. Eğer bize Ö S Y M şöyle bir soru sorarsa, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunmamasına rağmen GAP projesinden, yani Güneydoğu Anadolu projesinden faydalanan iki ilimizi sorarsa arkadaşlar biz Şırnak ve Kilis diyeceğiz bu illerimize. Aynı zamanda Şırnak'ın Silopi ilçesi Güneydoğu Anadolu bölgesinin sınırları içerisinde kalmıştır. Peki Silopi'yi niye yazdık arkadaşlar? Çünkü Silopi'de asfaltit dediğimiz bir enerji kaynağımız var. Ve arkadaşlar Türkiye'nin ilk asfaltitle çalışan termik santrali Güneydoğu Anadolu bölgesinde Silopi ilçesine kurulmuştur. Bu bilgi önemli, unutmayalım. Şimdi bölgenin tarım ve hayvancılığına bakalım. Tarımda özellikle arkadaşlar GAP'la beraber bölge ihya olmuştur resmen. Nadasa bırakan alanlar arkadaşlar artık su gelmiştir ve sulamayla beraber suyu seven ürünler yetişmeye başlamıştır. Ve suyu seven ürünler deyince aklımıza pamuk, mısır gelmeli. Bölgede mısır üretiminde artış göstermiştir. Ancak pamuk üretimi o kadar fazla olmuştur ki Ege bölgesi pamuk üretiminde birinci sıradayken bu birinciliğini Güneydoğu Anadolu bölgesine kaptırmıştır. Pamuk üretiminde birinci ilimiz arkadaşlar Şanlıurfa'dır. Bir diğeri Antep fıstığı. Bölge Antep fıstığı üretiminde arkadaşlar birinci sırada ediyorum. Bir diğeri arkadaşlar kırmızı mercimek. Kırmızı mercimek arkadaşlar üretimde birinci sıra Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Ancak şunu söyleyebiliriz. GAP'la beraber kırmızı mercimeğin üretiminde artış olmuştur derse bu yanlış arkadaşlar. Hatta alanlarında dahi azalma olabilir. Neden? Çünkü kırmızı mercimek arkadaşlar suyu çok seven bir ürün değildir. O yüzden GAP'la bunun bir ilgisi yoktur. Son uyarım da şu: GAP deyince aklımıza sadece sulama gelmesin. GAP demek arkadaşlar bölgedeki ekonomik ve sosyal her alanda kalkınma demektir. Projenin kapsamı yani sadece sulama değildir. Bölgenin eğitimi, tarıma dayalı özellikle sanayisi, enerji değerlendirilmesi ve arkadaşlar bölgedeki özellikle sağlık hizmetlerinin gelişmesi, bunların hepsi GAP kapsamındadır. Yani GAP'ı suyla ne yapmıyoruz arkadaşlar? Sınırlandırmıyoruz. Hayvancılık deyince aklımıza Diyarbakır gelmesi lazım bölgede. Çünkü ipek böcekçiliğinde Türkiye'de birinci sırada arkadaşlar. Bir diğeri önemli diye belirtiyorum burada Siirt arkadaşlar. Siirt'te özellikle arkadaşlar Halk Elinde Islah Projesi adı altında tiftik keçisinin, evet yanlış duymadınız, tiftik keçisi çünkü hep aklımıza Ankara geliyordu ama Siirt'te de arkadaşlar yetiştirilmeye başlandı ve Siirt halkı bunu koruma altına aldı arkadaşlar tiftik keçisini, unutmuyoruz, önemli gelebilir.
Şimdi madenler ve enerji kaynağında arkadaşlar fosfatı zaten biliyoruz. Mardin Mazı Dağı demiştik. Aynı zamanda Mardin ilimizde arkadaşlar asfaltit de çıkartılmakta. Bu da ayrı bir bilgi olarak kalsın. Petrol deyince tabii ki Batman, Raman Dağı ilk çıkartılan yerdir. Batman başta olmak üzere Diyarbakır, Siirt ve Adıyaman arkadaşlar petrol bakımından zengindir diyebiliriz. Doğalgaz dediğimizde arkadaşlar aklımıza Mardin'in Çamurlu ilçesi gelsin. Ancak son zamanlarda kaya gazı da gündemde ve kaya gazı derse arkadaşlar soruda bize hemen Diyarbakır'ı hatırlayacağız. Shell ve Petrol Ofisi'nin ortak çalışmasıyla Diyarbakır bölgesinde ilk kaya gazı kuyularımız arkadaşlar açılmış durumda. Ekstra bunu da hatırlatalım. Diyarbakır'ın bir diğer özelliği arkadaşlar Ergani ilçesinde bakır çıkartılması. Ancak Ergani'de bakır işlenmez. Ergani'den çıkan bakır Elazığ'a gönderilip Elazığ'da arkadaşlar işlenmektedir. Bunu da unutmuyoruz. Peki devam edelim şimdi sanayisine baktık. E sanayisinde arkadaşlar normal gıda sanayisini görebiliyoruz. Türkiye'nin her yerinde gördüğümüz gibi. Onun dışında Batman'da petrol rafinerisi vardır. Bunu da unutmuyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar Batman'dan Hatay dört yola giden boru hattımızı, yani yerli petrolümüzün taşındığı bu boru hattını arkadaşlar unutmuyoruz. Batman dört yol boru hattı önemli. Bir diğeri ipekli dokuma derse tabii ki aklıma Diyarbakır gelecek ipek böcekçiliğinden. Geldik ulaşıma. Bölgenin arkadaşlar ulaşımı gayet sorunsuzdur. Yani ulaşım maliyeti çok yoktur bölgede. Niye? Arazimiz düz olduğu için. Ama en önemlisi Şanlıurfa Türkiye'nin arkadaşlar en büyük kargo havaalanının bulunduğu yerdir. Aynı zamanda bölgemizin arkadaşlar güney sınırı boyunca bir demiryolu hattı vardır. Hatay'a kadar devam eder. Bu da önemli. Demiryolu sorusu arkadaşlar bazen gelebiliyor. Geldik turizmine. Turizm deyince öncelikle şunları bilmemiz lazım. Türkiye'de UNESCO tarafından koruma altına alınmış Diyarbakır'daki Hevsel Bahçeleri, Şanlıurfa, Göbekli Tepe, Adıyaman, Nemrut Dağı arkadaşlar. Adıyaman Nemrut Dağı'nı unutmayalım. Oradaki heykeller önemli. Bitlis'teki Nemrut Dağı aklımıza gelmesin arkadaşlar. Peki devam edelim şimdi. Başka önemli turizm merkezleri var mı? Batman'da arkadaşlar Hasankeyf var ve Diyarbakır'da meşhur Malabadi Köprüsü vardır. Genelde bunları duyarız. Arkadaşlar şimdi videonun sonunda anlattığım dersin notları var. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz.